Çok verimli bir program gerçekleşiyor. İçerikleri dolu dolu bir program. Dirençli şehirler için dirençli insan öncelikle çok önemli. Dolayısıyla insanı güçlendirmek lazım. Yapılan çalışmalar bu anlamda doğru yolda olduğumuzu da gösteriyor. Ve Kocaeli bu anlamda merkez oldu sivil toplum açısından.
Bir şehirle ilgili geleceğe yönelik planlar yapılırken muhakkak farklı paydaşların bakış açılarını dinlemek, görmek gerekiyor. Ben açıkçası burada estirilen o beyin fırtınasının bir örnek olmasını istiyorum diğer belediyeler için de.
Zirvede toplumun çok farklı kesimlerini buluşturmuş olması, akademisyenleri buluşturmuş olması çok önemli. Tabii bu anlamda Kocaeli Belediyesi'nin de çok farklı bir şehir yapısına ulaştığını görmekten dolayı da mutluyum.
Kente katkı anlamında akıllı şehirler, akıllı belediyecilik, dirençli şehirler, ilerideki gelişimimiz ve aynı zamanda kentlere kattığı bilgisel düzeyde zaten bu zirve bu konuda buna çok ciddi manada katkı sunacaktır.
Son senelerde gündemi yakalamak adına dünya üzerindeki değişimleri Türkiye olarak yakalayabilmemiz adına büyük bir gelişme ve akademisyenlere ve diğer ziyaretçilere oldukça geniş bir perspektif sunuyor. Ufkumuzu bu anlamda ciddi olarak genişletiyor. Sadece şehir, kent üzerinden değil, bireye dokunan her anlamda pek çok ölçek üzerinden başlıklar bulunuyor programda.